Laboratuvar ortamında protein nasıl üretilir? Bunun yapılabilmesi için bu proteinin şifresini veren D N A'daki gen bölgesinin tabii ki belirlenmesi gerekiyor. Mesela polipeptit yapıdaki insülin için örnek verelim. İnsülin hormonunun şifresi öncelikle insanın hücreleri içerisindeki D N A'lardan hangisinin bölgesinde olduğu bilinmektedir. Ve bu D N A'nın üzerindeki gen bölgesinin, diyelim ki gen A, insülin için şifre veren bölgedir. Biz bu gen A'nın üstündeki nükleotit dizilimlerinin üçerli halde şifre verdiğini biliyoruz. O zaman yapılması gereken şey gen A'nın buradan kesilmesi, kesilme ve daha sonra da kesilen gen A bir başka laboratuvar canlısının genlerine yapıştırılır ve laboratuvar ortamında protein sentezi gerçekleştirilir. Öncelikle gen A kesildiği zaman bunun enzimini söyleyelim. Restriksiyon endonükleaz enzimi ile kesilir. Bir taraftan da aktarılacak olan canlı, onun da geni izole edilir. Bir bakteri, bakterinin sahip olduğu D N A parçası, D N A'cık ya da direnç geni olarak ifade edilen plazmit öncelikle bakterinin içerisinden izole edilir. Ve plazmite eklenecek gen A için uygun bir alan yaratılır. Yine tabii ki üç üssü beş üssü yöntemleri kullanılarak ve daha sonra gen A şu kesilen plazmit ile birbirine yapıştırılır. Şimdi gen A'nın yapıştırılmış halini daha iyi görebilmemiz için gen A'yı kırmızı hale getirdim. Ve bakteriden alınan kesilmiş plazmit ile insanın insülin şifresini veren gen bölgesi birbirine yapıştırıldı. Ve tabii ki bunun içinde yine enzim kullanılır. Ligaz yapıştırma yapıldı. Burada bakterinin D N A'sındaki nükleotit dizilimine ekstradan insandan gelen nükleotitler eklendiği için aslında üzerindeki kombinasyon değişmiştir. O yüzden bu D N A'ya rekombinant, rekombinant D N A ismi verilmektedir. Şimdi yapılması gereken şey bu rekombinant D N A'nın bakterinin içerisine yerleştirilmesi. Artık bu bakteri rekombinant D N A'sı sayesinde de rekombinant bir bakteri haline gelmiştir. Ve bulunduğu ortama artık sahip olduğu gen A sayesinde de tabii ki insülin polipeptitlerini üretebilecektir. Bundan sonrası yapılacak olan şey biyoteknoloji uzmanının bu insülinleri, insülinleri kullanılabilir hale getirip de iğne oluşumunu sağlamasıdır.